Cenab-ı Hak evvel ve ahirdir. Zahir ve batındır. Yani içte ve dışta, ezelde ve ebedde her şeyi bilendir. Her şeyden mukaddemdir. Eşşahittir. Bütün her şeyi görendir. Her şeye şahit olandır. Ayeti celilelerde müteaddit yerlerde ve kefa billahi şehida, Allah şahit olarak yeter. Çünkü o her şeyi görendir. Fakat iki yerde kulumun şehadetini ben takdim ediyorum buyuruyor. Benim şahitliğimin önüne koyuyorum. Mümin kulun şahitliği Allah'ın şahitliğinin iki yerde önüne geçiyor. Birisi mahkemede, İslam mahkemesinde, dikkat buyurun. Bu çok ince bir nükte. İslam mahkemesinde iki kişi birbirinden alacak ve verecek dava etse, birisi birisini 10 bin dolarımı aldı vermiyor diye itham etse, öbürü de onu bana iftira atıyor diye itham etse, bunların birisi mutlaka zalim değil mi? Yalancı. Çünkü birisi inkar ediyor veya biri aldı inkar ediyor. Ya biri borcunu verdi, vermedi inkar ediyor ya da alan aldığı halde inkar ediyor. Şimdi bu borcunu vermeyen sahtekar olsa, yani yalandan yemin etse, mahkemede bir de bir yalancı şahit tutsa, mahkeme hakimi, ama bizim bu laik mahkemeler değil ha, şer-i şerifin kadısı, o kadı o şahide sorsa, ama bilmiyor ki yalancı şahit. Evladım, bu adam buna olan borcu ödedi mi? Tabii ki hakim bey ödedi ya. Dese, yönelse bu esas alacaklı olup da parasını alamamış, kendisine zulmedilen, para verdiği halde parası kendisine ödenmeyen o kişiye hakim bu sefer dönse, evladım var mı bir delilin, bir senedin, bir şahidin? O da dese ki, vallahi ben bu adama güvendim, hiçbir senet sepet yapmadım, benim şahidim Allah'tır. Dese, o mahkeme Allah'ın şahitliğini kabul etmiyor. O yalancı şahidin şahitliğiyle mahkemeyi imza ediyor. Hükmü veriyor. Mahkemede demek ki kulun şahitliği öne çıkıyor. İkincisi, Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ashabına, İnnekum şuhedâullahi fil arz. Ey insanlar, sizler Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz. Vel melâiketu şuhedâullahi fis sema. Melekler ise Allah'ın semadaki şahitleridir.
Değerli ağabeylerim, musallada müminin şahitliği itibardır. Bu sebeple tezkiye yapılır. Bu kişiyi nasıl bilirdiniz? Mümin olduğuna şahit misiniz? Şahidiz derler. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam camide gördüğünüzün mümin olduğuna şahit olunuz, şahitlik ediniz buyuruyor. Değerli ağabeylerim, sizler bu ağabeyimizin, Erdem ağabeyimizin Müslüman olduğuna, Allah'tan başka ilah olmadığına şahitsiniz değil mi? Şahidiz elhamdülillah. Ben şahidim. Allah'ın davasıyla dertlendiğine de şahidim çünkü 12 senedir burada neredeyse her hafta derse gelir, şurada da otururdu. Ve bu zatın Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olduğuna da şahidim. Sizler şahitsiniz değil mi? Elhamdülillah. Allah yolculuğunu mübarek eylesin. Münkereynin suallerine sual asan eylesin. Üstadımızın buyurduğu gibi men rabbuke ve ma dinuke ve men nebiyyüke suallerine Risale-i Nur'daki âli hakikatlerle, meleklerle arkadaş olarak cevap, dostluk ve musahabe yaparak, sohbet yaparak cevap vermesini kendisini Süleymaniye'de Suffa Mescidinde, Suffa Vakfı'nın bu ders salonundaymış gibi sıcak bir ortamda cevap vermeyi ona ve ileride de bizlere nasip eylesin. Amin.